Selamlar arkadaşlar, ben Akman. Ya şöyle baktığımda sosyal medyada bu oyunla alakalı pek konuşulmadığını gördüm. Oyunu Ubisoft yayınlamasına rağmen öyle çok da fazla duyurmadı oyunu. Evet, Prince of Persia evreninde geçen Dead Cells'ten bahsediyorum. Yani ilk görüşte böyle düşündüm evet, ama sonradan fikrim değişti. Başta gerçekten sanat tasarımından mıdır nedir kapatıp gidesim geldi oyunu. Fakat hem inceleme yapmak istediğimden hem de peşin hükümlü olmak istemediğimden oynamaya devam ettim. Daha çok oynadıkça oyun kendini göstermeye başladı. Tabii ilk başta böyle hissetmememin bir sebebi de pre-alpha zamanında oyunu oynamış olmamdı. Erken erişime çıktığında oyuna yaklaşık yarım GB'lık bir güncelleme geldi ve o güncellemeyle beraber oyuna kendimi tam anlamıyla kaptırdım diyebilirim. Dediğim gibi başlangıçta belki de benim beklentilerimdendir bilmiyorum ama çok daha akıcı bir oynanış sunmasını bekliyordum oyunun. İlk başta hiç ısınamasam da sonradan ya aslında parkur mekanikleri de fena değilmiş kıvamına geldim. Oyuna Hunlar tarafından toprakları işgale uğramış ve bu saldırıları def etmek üzere başlıyoruz. Tabii haritada ilerlerken bir sürü düşman öldürerek yolumuza devam ediyoruz. Fakat bir noktada gücümüz yetmiyor ve ölüyoruz. Öldüğümüzde ise zamanda geriye gidip her şeye tekrardan başlıyoruz. Evet, tam anlamıyla bir roguelike oyunla beraberiz. Yakın zamanda yine erken erişimde çıkan Hades 2 ile karıştırmayalım bu oyunu bence. Normalde Hades'te sistem nasıl oluyordu ya da Dead Cells'te? Siz bölüm bölüm ilerliyorsunuz, bir şeyler topluyorsunuz ve o topladığınız her şey bir diğer run'ınızda sizi güçlendirecek özelliklere harcanıyor. Bu oyunda öyle bir sistem olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada da benzer bir şekilde ruhlar topluyoruz aslında ama toplanan ruhlar yeni silahlar ve bazı perkler açıyor sadece. Asıl nokta şu ki hiçbir silah diğerinden daha güçlü değil. Sadece oynanış stilinizi çok az değiştirebiliyor. Oyun sizi biraz daha dikkatli oynamaya teşvik ediyor böylelikle. Ve her seferinde oynanışa eliniz daha da alıştığı için bölümlerde daha rahat ilerleyebiliyorsunuz. Aslında tekrar oynanabilirlik açısından özellikle oyunu tam sürümünde sıkıntı yaratabilir bu yapı. Oyunun Dead Cells ile çok fazla benzerlik göstermesinin bir sebebi var. Oyunu geliştiren firma Evil Empire. Peki kim bu Evil Empire? Dead Cells'in bugünkü haline getirilmesine büyük katkıda bulunan bir stüdyo. Normalde Dead Cells'i ilk tasarlayan stüdyo Motion Twin. Fakat sonradan belli sebeplerden dolayı Evil Empire isimli bir stüdyoya oyunu geliştirmeleri için veriyorlar. Her ne kadar temeli Motion Twin atmış olsa da bugünkü nihai yapısına ulaşması sağlayan Evil Empire'dır aslında. Oyunda geçirdiğim ilk bir saatte falan Dead Cells'in Prince of Persia evreninde geçen versiyonunu yapmışlar diye düşündüm. Böyle düşündüm çünkü düşman tipleri benzerlik gösteriyordu. Haritada ilerleme ve farklı biyomlara geçme sistemi aynen sürüyordu. Oyunda topladığımız ruhlarla yeni silahlar ve perkler açabiliyorduk. Haritada yine Dead Cells'te olduğu gibi tüccarlara rastlayıp onlardan ekipman temin edebiliyorduk. Lanetli kapı sisteminin, yani hadi o şekilde çevireyim, aynısı olmasa da yine oyunda benzerlik gösteren can feda ederek güzel itemlar düşürebildiğimiz yerler vardı. Fakat oyunda ilerledikçe özellikle combat ve parkur mekaniklerinde farklılıklar olduğunu gördüm. Mesela Dead Cells'te biraz daha hızlı ve akıcı bir combat deneyimi yaşıyorken bu oyunda dodge mekaniklerine ve parkur mekaniklerinin de işin içine girdiği bir deneyim yaşıyoruz. Özellikle bosslarla savaşırken sadece dodge kullanmanız yetmiyor. Aynı zamanda size sunulan parkur hareketlerini de doğru zamanda doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Parkur ve platform özelliklerini ayrı bir parantez açmak istiyorum burada. Özellikle duvarda yürüme mekaniğinin yukarı doğru da uygulanması harika bir uygulama olmuş.
Ya ulaşamam acaba dediğiniz yerlere bu özellik sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Oyunun bu şekilde tasarlanmış olması da Prince of Persia'nın ilk oyunlarına güzel bir gönderme olmuş. Çünkü o oyunların öne çıkan özelliği parkur mekaniklerini çok iyi kullanabilmeleriydi bence. Oyunda kullanılan müzikleri gerçekten çok beğendim. Özellikle menü ekranında çalan müziğe bayıldım. Ya gerçekten abartmıyorum, 2 dakika boyunca menü ekranında kaldığım oldu. Yine de söylemeden geçemeyeceğim. Bazı bölümlerde yaşasın ırkımız vibe'ı aldığım zamanlar da oldu. Şaka bir yana bu kadar beat'e gerek var mıydı bilemiyorum yani. Daha etnik tarzda durabilirdi müzikler. Peki oyunla alakalı buraya kadar hep olumlu konuştum. Hadi o zaman biraz da olumsuz. Yani bu sanat tasarımı bana pek hitap etmiyor arkadaşlar. Ya bu çok kişisel bir durum olduğu için üzerinde durmaya gerek yok pek. Fakat animasyon tarafında bir şeyler ham hissettiriyor. Bunu söylemeliyim. Hani ister istemez insan muadil oyunlara bakıyor. Mesela yine Ubisoft'un sene başında çıkardığı Prince of Persia Lost Crown oyununa bakıyorum. Orada gerçekten karakterin çok doğal bir şekilde aktığını hissedebiliyordum. Hem parkur yaparken hem de combat sırasında o olmuşluk hissini alabiliyordunuz. Ya da yine bir platform oyunu olan Ori serisine baktığımızda gerçekten çok tepkisel bir oynanışa sahipti. Oyunda ne yapmak istiyorsam ekranda onun karşılığını çok net alabiliyordum. Oynanışa dair bir diğer olumsuz bulduğum şey ise base'imize döndüğümüzde önceden açtığımız yeni silahları alamıyor oluşumuz oldu. Yani aslında bu çok zor bir şey değil yapması. Yani böyle olması istenmiş anlıyorum fakat zaten silahların oyuna direkt etki eden bir durum olmadığı için oyunun ana üssümüzde silahları en başta seçme şansını vermesini isterdim açıkçası. Bunlar dışında oyun erken erişim haliyle gerçekten keyif alabileceğiniz bir yapım olmuş. Ama yine de erken erişimde oyuna bu kadar para vermenize gerek yok bence. Oyun tam sürüme çıktığında tekrar oynar ve fikirlerimi sizinle paylaşırım zaten. Fakat illa bir oyuna para vereceğim diyorsanız erken erişimde çıkmış olan kesinlikle Hades 2'ye verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.